Türkiye ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri tarafından işgal altından kurtarılan Laçın ilinde ortak tatbikata başlaması Azerbaycan üzerinde baskı kuran Rusya ve Ermenistan'a buradayım mesajı içeriyor. Terör ve güvenlik uzmanı Abdullah Ağar, Türkiye ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin kurtarılmış Laçın bölgesinde ortak askeri eğitiminin tarihi öneme sahip olduğunu söyledi. Son zamanlarda Karabağ'da ve sınırda Ermeni provokasyonlarının artması bu tatbikatın önemini artırdığını aktaran Ağar, son dönemde Ermeni provokasyonlarının arttığı ve Azerbaycan'ın çeşitli düzeylerde baskı altında olduğu Laçın'da Azerbaycan ve Türk askeri birlikleri tatbikatlar yapıyor. Askeri terminolojide buna derin hareket diyoruz. Buradaki personel, her iki ülkenin özel kuvvetleri ve komandolarından oluşuyor. Bu askeri birlikler, ordunun en özel ve güçlü birlikleridir. Bu tür birimler genellikle, tuzak, pusu, derin hareket, sızıntı şeklinde askeri operasyonlar yürütme konusunda özel becerilere sahiptir. Elbette askeri eğitim sadece müfredatın gereklerini yerine getirmekten ibaret değildir. Aynı zamanda, Laçın'da Türk-Azerbaycan ortak askeri tatbikatının düzenlenmesi, bölgedeki bir dizi son olaya, girişime ve gizli plana karşı bir mesajdır dedi. Laçın'daki ortak askeri tatbikatın üç ana yönü olduğunu belirten Ağar, dikkat çeken üç ana konu var. Birincisi, Türkiye ve Azerbaycan şimdiye kadar bir dizi askeri tatbikata imza attı. 44 günlük vatanseverlik savaşı sonucunda Laçın, kahraman Azerbaycan ordusu tarafından işgalden kurtarıldı. Azerbaycan ve Türkiye'nin burada ortak tatbikat yapması Azerbaycan'ın en doğal hakkıdır. İkincisi, bölge hassas bir bölgedir. Üçüncüsü, bu askeri eğitim, kardeşlik ilişkilerinin bir tezahürü olan Türkiye ile Azerbaycan arasındaki stratejik ittifak ve ilişkilerin bir göstergesidir diye konuştu. Karabağ sorununda Azerbaycan üzerindeki baskının son dönemde arttığını ancak bunun bir sonuç vermeyeceğini vurgulayan Ağar, Azerbaycan şu anda Karabağ konusunda ciddi bir baskı altında. Sayın İlham Aliyev bu baskılara boyun eğmiyor ve geri adım atmıyor. Yenilgiye doyamayan Ermenistan, hem Karabağ bölgesinde hem de sınırda provokasyonlar yapmaya çalışıyor. Öncelikle Karabağ'ın şüphesiz Azerbaycan toprağı olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Azerbaycan, yaklaşık 30 yıl boyunca Ermeni işgalindeki topraklarını 44 gün süren bir savaş sonucunda kurtardı. Şu anda, Rus barış güçlerinin kontrol ettiği bölgelerde Ermeni ayrılıkçıların parçaları var. Ancak bu, Karabağ'ın Azerbaycan toprağı olduğu gerçeğini değiştirmez. Azerbaycan'ın aktif politika ve diplomasi yoluyla bu topraklardaki kontrolü tamamen yeniden sağlayacağını düşünüyorum dedi.
Türkiye ve Azerbaycan tarafından Laçın'da başlatılan tatbikatları değerlendiren Azerbaycan medyası da başlatılan tatbikatların önemine değindi. Laçın'da başlatılan tatbikatın iki bağlamda önemli olduğu aktarılan haberde, birincisi Ankara ve Bakü, kurtarılan topraklarda ilk kez askeri harekata girişiyor. İkincisi, kurtarılan topraklarda ilk askeri eğitim Laçın'da yapılıyor. Bu iki faktör ayrıca önemli mesajlar içerir. Türkiye, bu tatbikatlarla ileride Karabağ'da yaşanabilecek süreçlerde askeri düzeyde Azerbaycan ile birlikte hareket edeceğini açıkça ortaya koymaktadır. Bakü, Laçın koridoru üzerindeki görsel kontrolü güçlendiriyor. Koridorun geçtiği bölgede Türkiye ile ortak tatbikat yapılması, Azerbaycan'ın bu kontrolden çekilmeyeceği, aksine artıracağı anlamına geliyor ve tatbikatlar Bakü'nün bu süreçte elini güçlendirmeye yönelik tasarlanmış. Tatbikatlar, bir hafta önce Laçın koridorunda Rus barış güçlerinin eğitim, güvenlik ve insansız hava araçları karşıtı saldırılara bir yanıt olarak da görülebilir. Bakü ve Ankara, Laçın'da bir güç gösterisi düzenliyor. İki ülkenin Bakü'de 2 Eylül'de başlayan ve 12 Eylül'e kadar sürecek askeri tatbikatları paralel olarak kurtarılan topraklara taşıması dikkat çekicidir denildi. Azerbaycan'ın Oğuz ilinde 2. Karabağ Savaşı'nda şehit olan askerin mezarına konulan Azerbaycan bayrağı çöpe atılarak hem şehidin mezarına hem de üç renkli şanlı bayrağa büyük saygısızlık yapıldı. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, Oğuz ilinde İcra Başkan Yardımcısı Etibar Yusifov şehitler yolundaki şehitlerin mezarlarına konan çelenk ve bayrakların yırtılarak yakındaki bir çöplüğe atıldığı belirtildi. Mahalle sakinleri, mezardan çelenklerin kaldırılması emrini Etibar Yusifov tarafından verildiğini söylediği aktarılan haberde, olayla ilgili soruşturma başlatıldığı kaydedildi. Akiye Nahçıvanlı, olayla ilgili İcra Kurulu Başkanı Eyvaz Gurbanov ile görüştüğünü söyledi. Failin şehit ailelerinden özür dilemesini ve en ağır şekilde cezalandırılmasını istediğini aktaran Nahçıvanlı, bana orada onarım çalışmalarının sürdüğü söylendi ve bunun için çelenkler ve bayraklar alındı. Ama tabi bunlar bahane ve her halükarda şehidin ailesine yapılan bu saygısızlık kabul edilemez dedi.
Buyurun. Bu hansı tarixə yazılasıdır bilmirəm. Mümkün deyil qardaş. Əsəbimdən, hirsimdən 2 gündür, 3 gündür yata da bilmirəm. Də əlim ayağım əsir. Şəhid hələ pis vəziyyətdədir. Dünəndən biri skorda olubdur. Hələ də ayılmayıb, şok vəziyyətdədir. Bu.
Ha, buzun üstünden bax.